Herkese merhabalar. Mandala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hücre iskeleti ve çekirdekten bahsedeceğiz. Hadi bakalım hemen başlayalım. Evet, ilk önce hücre iskeleti. Bir mikrofilament. Mikrofilament nedir? Aktin denilen proteinlerden oluşur. Hücrenin ve kısımlarının hareket etmesine yardımcı olur mikrofilamentler. Aktin denilen promentler, proment ne ya? <laughs> Proteinlerden oluşur. Hücrenin ve kısımlarının hareket etmesinde yardımcıdır. Ee, ve hücrenin biçimini belirler, sabitler mikrofilament. Hayvanlarda kas hareketlerini, amipte yalancı ayak oluşumunu sağlar. Ara filament farklı yapılarda proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Ara filamentler farklı yapılarda proteinlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Ee, bu hücre iskeleti içerisinde en dayanıklı olan e, hücre iskeletidir ara filamentler. Bu sayede vücut yüzeyindeki dokuların gerginliğini korurlar. üç. Mikrotübül katı iskelet oluşmasını, organellerin yer değişmesini sağlar. Çapı en büyük elemandır. Bak, en dayanıklısı ara filament, çapı en büyük olan mikrotübül. Ee, selüloz liflerinin düzenlenmesinde görevlidir. Proteinden oluşur. Bakın, hepsi proteinden mi oluşuyor? Evet, bak proteinden oluşur, proteinden oluşur, proteinden oluşur. Dikkat. Ee, organellerin yer değişmesini sağlar derken bu arada hücre bölünmesinden bahsediyoruz, tamam mı? Gelelim e, çekirdeğe. Çekirdek yönetim ve kalıtım merkezidir hücrenin. Olgun alyuvarlarda çekirdek yoktur. İnsanlarda çek, çekirdek olmayan tek hücre derse olgun alyuvardır. Ya da şöyle diyebiliriz kandırmak için. İnsanlarda, insanların tüm hücrelerinde çekirdek vardır derse yanlış. Olgun alyuvarlarda çekirdek yoktur. Ve çekirdek çizgili kaslarda çok, paramesyumda iki tane var. Bu istisnaları dikkatle dinleyelim, anlayalım. Gelelim çekirdek zarı. Çekirdeğin bölümlerini anlatacağız detaylıca. Çekirdek zarından başlayalım. Diğer adı nedir? Karyolemma. Karyolemma. Çekirdek zarı. Sitoplazma ve çekirdek sıvısını birbirinden ayırmaya yarar. Çift zarlıdır. Üzerinde por adı verilen açıklıklar vardır. Bunlar madde alışverişini denetler. Su, mineral gibi küçük moleküller ile protein, R N A gibi büyük moleküller geçebilir. Neyden? Çekirdek zarından. Tamam. Porlar hücre duvarındaki kanallardan daha büyüktür. Hücre bölünmesi sırasında kaybolur. Sonra tekrar oluşur. Sebebi ne? M R N A'nın dışarı çıkabilmesi için.
Hücre bölünmesi sırasında kayboluyor, sonra tekrar oluşuyor. Tamam. Hücre duvarındaki kanallardan daha büyük olduğunu da bileceğiz. Peki. Gelelim çekirdekçik. Diğeri ne? Nükleolus. Tamam mı? R R N A sentezlenir ve proteinlerle birleşerek ribozomun alt birimlerine oluşturur. Tamam mı? R R N A sentezliyor ve proteinlerle birleşerek ribozomun alt birimlerini oluşturuyor. En koyu renkli, en yoğun kısmıdır hücrenin. E, çekirdeğin pardon. Zarsızdır. Çekirdekçik nükleolus. Çekirdek plazması, karyoplazma, e, çekirdek için, çekirdeğin içindeki sıvıdır. Çekirdek plazması. Sitoplazmaya göre daha yoğundur. Çözünmüş madde, nükleik asit miktarı daha fazladır çünkü. Kromatin iplikler D N A ve proteinden oluşur. Hücre bölünmede değilken çekirdek içerisinde ipliksi formda dağınık halde bulunur. Hücre bölünmesi sırasında kasılıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Bölünme sırasında eski haline döner. Anlaşıldı mı? Tamam. O zaman hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar bakın. Bu sayfayı da şöyle bir sorularda geliyor diye böyle bir küçük bir bölüm yapmak istedim. Önemli. Plastit bitki hücrelerinin çoğunda var. Plastit bitki hücrelerinin hepsinde vardır derse yalan olur. Çoğunda var, tamam mı? Bazılarında yok. Koful bitki hücrelerinde genellikle büyüktür. Şöyle derse yanlış olur. Koful bitki hücrelerinde her zaman büyüktür. Yanlış. Genelde çoğunlukla büyüktür. Koful hayvan hücrelerinde genelde küçük ya da yoktur. Genelde küçük oluyor ya da yok oluyor. Tamam? Yani var da olabilir, büyük de olabilir. Tamam? Bir de şu kısım önemli. Mitokondri karbondioksit ve suyu kime veriyor? Kloroplasta veriyor. Kloroplast da amino asit ve oksijeni mitokondriye veriyor. Tamam. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.